Bir kadın namaz ve oruç gibi nafile bir ibadet yaparken kocasından izin almalı mıdır?
Şimdi namaz ve oruç gibi nafile bir ibadet için izin almaya gerek yok da. Şimdi kocasının eşinden yararlanmak istediği bir zamanda ben orucum falan dediğinde kocasının onun orucunu bozdurmaya hakkı vardır. Başka zaman tutarsın. Ama farz oruç olursa bir şey yok. Namaz mesela farz namazda siz iş yerinizde işçileriniz farz namazlarını size sormadan kılarlar. Ama namazların sünnetlerini kılmak için sizden izin almaları gerekir. Çünkü o bir görev değildir. O bir ilave şeydir. Şimdi bazıları da bazı iş sahiplerini istismar ediyor. Gidiyor yarım saat abdest. Ondan sonra uzun uzun yok. En kısa ayetleri okursunuz. Öyle farz yerine gelecek kadar. Öyle şey yok. Detay yok. Yani orada çünkü bir iş yapıyorsun.